Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türk İslam Devletleri'ni anlatıyorduk. Türk İslam Devletleri'nin ikinci bölümüne geçiyoruz. Şimdi ikinci bölümde ne işleyeceğiz? Mısır'da kurulan Türk İslam Devletleri'ni işleyeceğiz. Ve buradan yine bize iki tane soru gelecek Türk İslam Devletleri'nden. Yine dikkatlice videoyu dinleyin arkadaşlar. Öncelikle Mısır'da kurulan Türk İslam Devletleri buraya nasıl geldi? Ondan bahsedelim. 751 Talas Savaşı'nda Türkler yavaş yavaş İslamiyet'i benimsemeye başlayınca Talas Savaşı'ndan sonra Türkler Abbasiler'de önemli görevlere getirdiler. Bazıları komutan oldu, bazılarına da valilikler verildi. İşte Tolunoğulları, Akşitler gibi devletler bu Türk valilerin kurduğu devletlerdir. Abbasi devleti zayıflayınca bizim Türk devletleri orada kurulmaya başlamıştır. Ya bizim Türklere elini verirsen kolunu kaptırırsın hesabı. Türkler kendilerine yeni devlet kurarlar orada. Sen ona valilik verirsen o gider orada kendine devlet kurar. Bunun en önemli örneği işte Tolunoğulları, Akşitler gibi devletlerimiz. Şimdi Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti Tolunoğullar'a bakalım. Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti'dir. ÖSYM artık bulunduğu yeri soruyor. İşte ilk şu devlet nerededir ya da ilk Türk İslam Devleti şudur diye soru sormuyor. Soru geldiğinde şöyle bir soru gelebilir. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti Tolunoğulları'dır. Kurucusu Tolunoğlu Ahmet'tir. Tolun Dolunay demektir. Ya bildiğimiz ay Dolunay demektir Tolun Ahmet. Ve Mısır'da kurulmuştur. Mısır'da kurulduktan sonra Kahire'yi merkez seçmiştir. Daha sonra yavaş yavaş Mısır'ı geliştirmeye başlamıştır Tolunoğullarından Tolunoğlu Ahmet ve orada bir hastane yaptırmıştır. Bu hastane Maristan adı verilen hastanedir. İşte köprü yaptırmıştır, cami yaptırmıştır. Oradaki halkı rahat idare etmek için, oradaki halkı bayındır hale getirmek için hastane yaptırmıştır, cami yaptırmıştır ve tarım yapmaya başlamıştır. İşte tarım yaptığında sulama kanalları bize tarım yaptığının kanıtıdır. Dedik Maristan adı verilen hastaneler yaptı. Yine camiler yaptırdı. Ama çok uzun ömürlü olmadı Tolunoğulları. Neden? Yöneticileri Türk, yönetilenleri Arap olduğu için devlet kısa sürede zayıflamıştır. Ve Abbasiler tarafından ortadan kaldırılmıştır Tolunoğulları. Ve günümüzde ne kalmış? İşte Tolunoğlu Ahmet Camii Tolunoğullarından bize kalmıştır. Bize nasıl soru gelir buradan?
Belki Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti kimdir gibisinden bir soru gelirse Tolunoğulları olacak. Yine Tolunoğulları'nın kısa sürede yıkılmasını daha önce işte TYT, AYT kısmında o YKS öğrencilerine sormuşlardı. Demişlerdi ki Tolunoğulları ve Akşitler neden kısa sürede yıkıldı? Yöneticileri Türk, yönetilenleri Arap olduğu için diyalog sıkıntısı yaşamıştır ve devlet yıkılmıştır güçlü olamadan. İkinci Türk İslam Devleti'ne baktığımızda Akşitler ya da İşşidiler demektir. Akşit parlayan güneş demektir. Akşit parlayan güneş demektir. Bunu da Abbasi valisi vermiştir bu ünvanı. Mısır'da kurulan ikinci Türk İslam Devleti Akşitler ya da İhşidilerdir. Ebu Bekir Mehmet tarafından kurulmuştur. Suriye, Hicaz, Filistin ve Lübnan'ı fethetmiştir. Kutsal bölgelere sahip olan ilk Türk İslam Devleti Akşitler ya da İhşidilerdir. Burayı unutmayalım. Kutsal bölgelere yani Mekke, Medine, Hicaz bölgesine sahip olan ilk Türk İslam Devleti Akşitlerdir. Yine Tolunoğulları gibi yöneticileri Türk, yönetilenleri Arap olduğu için kısa sürede yıkılmıştır. Bunları ortadan kaldıranlar da Fatimilerdir. Şimdi buradan bize nasıl soru gelir? Buradan bize Mekke, Medine'ye yani Hicaz topraklarına, Peygamberimizin kutsal toprağına sahip olan ilk Türk İslam Devleti kimdir? İşidilerdir ya da Akşitlerdir. Bize başka türlü buradan soru gelmez. Gelelim Mısır'da kurulan başka Türk İslam Devleti'ne. Eyyubiler. Kurucusu Selahaddin Eyyubi'dir. Kurucusu Selahaddin Eyyubi'dir. Bizim için Selahaddin Eyyubi çok önemlidir. Hıttin Savaşı'yla Kudüs'ü Haçlılardan geri almıştır. Şimdi hemen bir Haçlı seferlerine geri bir dönüş yaptığımızda Malazgirt Savaşı'ndan sonra Türkler Anadolu'ya yerleştikten sonra Türkleri Anadolu'dan kendi başına atamayacağını anlayan Bizans Avrupa'dan yardım istemiştir. Ve Papa önderliğinde Hristiyanların içinde bulunduğu büyük bir Haçlı ordusu toparlanmış ve yaklaşık 8'e yakın Haçlı seferleri düzenlenmiştir. Bunlardan sadece 1. Haçlı Seferi başarılı olmuş. 1. Haçlı Seferi'nde Haçlılar Anadolu Selçuklu Devleti'nin merkezi İznik'i ele geçirmişler ve Anadolu Selçuklu Devleti merkezini Konya'ya taşımıştı. Bunu bu sene KPSS'de sınav olarak sordular sınavda. Daha sonra Haçlılar Antakya, Urfa, Maraş ve Kudüs'ü ele geçirmişlerdi. Birinci Haçlı Seferi'nde Haçlılar Antakya, Urfa, Kudüs'ü ve İznik'i ele geçirmişler. Burada kontluklar kurmuşlardı. İşte Selahaddin Eyyubi Hıttin Savaşı'yla Kudüs'ü Haçlılardan geri almıştır. Kendisine Kudüs Fatihi denir. Selahaddin Eyyubi bizim için çok önemlidir. Bunun bir filmi var mı arkadaşlar? Evet, bunun bir filmi var. Cennetin Krallığı bunu anlatıyor. Üçüncü Haçlı Seferi'nin toplanma sebebi ise Selahaddin Eyyubi'den Kudüs'ü geri almak için toplanmıştır. Ve bu da sınavda soru olarak gelebilir. Selahaddin Eyyubi'den Kudüs'ü geri almak için 3. Haç Seferi toplanmış. Hatta buraya Alman kralı ve İngilizlerin kralları da gelmiştir. Kontrant ve Aslan Yürekli Richard buraya gelmiştir. Ama Selahaddin Eyyubi'den Kudüs'ü geri alamamışlardır. Ve Selahaddin Eyyubi'den sonra devlet zayıflamış, Memlükler tarafından ortadan kaldırılmışlardır. Şimdi gelelim Memlüklere. Memlükler Aybek tarafından kurulmuştur. Mısır'da Aybek tarafından kurulmuştur. İşte Memlükler kelime manası kölemen demektir. Kölemen. Özellikle Kıpçak Türkleri Eyyubilerde askerlik yaparken kendilerine Memlük devletini kurmuşlardır. Yine Mısır'da kurulan bir devlettir. Memlükler kölemen dedik. Yani paralı askerler, işte Kıpçak Türkleri burada paralı askerlik yaptılar ve devlet zayıflayınca da burada kendilerine devletini kurdular. Moğolları yenen ilk Türk İslam devletidir. Aynı Calut Savaşı'nda ve Elbistan Savaşı'nda Moğolları yenmişlerdir. Ve Moğollar Bağdat'a girdiğinde Abbasi halifesini himaye etmişlerdir Memlükler. Abbasi halifesini himaye ettikten sonra halifelik Memlüklere geçmiştir ya da koruyuculuğu Memlüklere geçmiştir. Memlüklerin resmi dili Türkçedir ve Memlüklerde veraset sistemi diye bir şey yoktur. Memlüklerde her bir komutan darbe yaparak tahta geçebilir. Onun için belli bir ailede kalmamıştır. Devlet birden çok hanedan gelmiştir Memlüklerde. Bize sınavda soru gelirse şuradan soru gelebilir. Memlüklerde veraset sistemi yoktur. Çünkü her komutan darbe yaparak hükümeti ele geçirebilir arkadaşlar.